Bize üç tane ifade verilmiş ve bu ifadelerden hangileri yanlıştır diye soruyor. Fotosentezde açığa çıkan oksijenin kaynağı sudur demiş. Hemen fotosentezin genel denklemini yazalım. Karbondioksit ve su kullanılıyordu. C altı H on iki O altı şeklinde glikoz yazayım size ve oksijen açığa çıkıyordu. Denklemi denkleştirelim. Bu şekilde yazabiliyorduk. Şimdi fotosentezde açığa çıkan oksijenin kaynağı neydi? Sudan gelen oksijen havaya veriliyordu ve bu da atmosfere verilebiliyordu. Dolayısıyla bu doğru. Solunumda kullanılan oksijen karbondioksitin yapısına katılır diyor. Hemen solunumun da formülünü yazalım. C altı H on iki O altı yani glikozu yazalım. Oksijen kullanılıyor ve karbondioksit, su ve A T P açığa çıkıyor. Şu şekilde yazdık bu formülümüzde. Solunumda kullanılan oksijen karbondioksitin yapısına katılır diyor. Halbuki solunuma, solunumda kullanılan oksijen suyun yapısında karşımıza çıkıyordu. Dolayısıyla ikincisi yanlış. Fotosentezde kullanılan karbondioksitin tamamı organik besinin yapısına katılır diyor. Şimdi dikkat. Buraya bir şey daha ekleyeceğim. Biliyorsunuz fotosentezde aslında on iki tane su kullanılır, altı tane su açığa çıkar. Fakat biz her iki tarafı da denkleştirdiğimizde sadece girenler kısmına on iki su yazabiliyoruz. Burada fotosentezde kullanılan karbondioksitin tamamı organik besinin yapısına katılır demek yanlış olur. Çünkü tamam karbon evet katılıyor. Oksijen de yine organik besin yapısına katılıyor. Fakat şurada bir daha oksijen var. İşte onun yapısına katılan oksijen yine karbondioksitten geliyor. Yani hepsi organik besinin yapısına katılıyor diyemeyiz. Bu yüzden üç numarada yanlış. Hangisi yanlıştır diye sorduğu için E şıkkımız doğru cevabımız.